Üniversitemizin kütüphanesi büyüyor. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç müjdeyi kürsüden verdi.
Kıymetli Mütevelli Heyet Başkanım, müsaade ederseniz bugün bir hedef koyalım. Üniversitemizin kütüphanesini en kısa zamanda 500 bin kitaba, üniversitemizin dijital olarak ulaşılabilecek kitap sayısını da 5 milyona çıkaralım.
İstanbul Ticaret Üniversitesi Kültür ve Edebiyat Topluluğu ile İstanbul Ticaret Odası İş Dünyası Okuyor adlı özel bir etkinlik programı düzenledi. Etkinlik kapsamında Sütlüce Yerleşkesi Kütüphanesi'nde kitap okuma saati gerçekleştirildi. İTO meclis üyeleri, akademisyenler ve öğrenciler kitap okuma alışkanlığını teşvik etmek amacıyla şair ve yazar Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul adlı eserini birlikte okudu. Etkinlikte konuşan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç, halen yaklaşık 100 bin fiziki kitap, yaklaşık 1 milyon e-kitap kapasitesine sahip olan üniversitemizin kütüphanesi için özel bir taahhütte bulunarak fiziki kitap sayısını 500 bine, dijital kitap sayısını da 5 milyona çıkarmak için gerekli tüm desteği vereceğiz dedi. Etkinlik esnasında İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç, Ticaret TV'nin sorularını yanıtladı.
Biliyorsunuz İstanbul Ticaret Üniversitemiz İstanbul Ticaret Odası'nın vakfı tarafından kuruldu 23 yıl evvel. Bu 23 yıl boyunca da İstanbul Ticaret Üniversitesi hep İstanbul Ticaret Odası ile beraber süreçleri yürütmek durumunda kaldı. Üniversitemiz kurulduğu günden bu yana kendi enerjisiyle, kendi imkanlarıyla kendini geliştirdi, büyüttü. Bu süreç içinde de tüm bu 23 yıl boyunca da hep İstanbul Ticaret Odası'nın kendi yanındaydı, desteğini aldı, katkısını aldı. Bundan sonra da inşallah biz İstanbul Ticaret Odası yönetimi olarak vakfımız üzerinden bu desteği ve katkıyı vermeye devam edeceğiz. Hedefimiz üniversitemizin öncelikle vakıf üniversiteler arasında Türkiye'deki ilk 10'a girmesi, sonra da Türkiye'deki tüm üniversiteler arasında ilk 20-25 gibi bir sıralamaya gelmesi.